Sonunda ayrılık varmış, senin sevdan bir yalanmış. Yıllarım boşa harcanmış, yüreğim bir hiçe yanmış. Sırtımdan vurdun sen beni, ne yazık sevmişim seni. Yanarım ben deli deli, insafsız sevgilim benim. Yollara düşürdün beni, senin aşkın bir hevesti. Şu gönlüm senden çok çekti, insafsız sevgilim benim. Yalanlarla kavrulmuş bir sevdaydı. Yaşandı ve bitti. Şimdi hangi kırılası kollardasın? Şimdi hangi yalanda, hangi dolandasın? Dilerim Allah'tan çektirdiğini çekesin. Yetmedi mi sana sevdam be hey vicdansız, be hey zalimin evladı, be hey insafsız. Üç kuruşluk yalanlarına kurban ettim be koca sevdamı. Beş para etmez yüreğini, sürgün ettin hayatımı. Çek git ulan, çek git artık ulan, çıkma karşıma bir daha. Gururumu attım ayaklarının altına, seni mi atamayacağım bu saatten sonra? Namerdim, bir daha bakarsam o çirkef suratına.